BTZ sensörümüz, fabrika asansörü montajı, çift kapı, İçeriden montajı örnekteki gibi. Birazdan uygulamada gösterelim. BTZ sensörümüz, diğer sensör arkada. Kartları bağladık. 100.000 iç kapı diye çalışsın aynı zamanda diye kapı izleme girişini bağlamadık. Ekranda gördüğünüz gibi sensörün isim ve şifresini değiştirebiliyoruz. Birbirine yakın olan sensörlerde bunu yapmamızda fayda var. Çünkü karışabiliyor ayarlar. Sağ üstte Wi-Fi simgesine tıklayıp isim ve şifreyi değiştirebiliyoruz. Şuradan şu şekilde gösterelim.